Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişiyle kavuşacak mıyız? Bütün engellere rağmen, bütün durumlara rağmen kavuşacak mıyız adlı bir açılım gerçekleştireceğiz. Hadi bakalım. Hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Vallahi bugün süper bir <laughs> patlamayla karşınızdayım. Enerji patlamasıyla karşınızdayım. Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüşlerinizi sağlayabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da sağlayabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamının gelmesini istiyorsanız da kanala da abone bulun ki artık bundan böyle herkese niyet yaparak bir yorum sağlamıyorum. Bitti o devir. Bitti. Çünkü niye? Alver dengesini korumak lazım. Alver dengesi. <laughs> Alver dengesini korumak lazım. Değil mi? Matrix'lere bakıyorum. Allah'ım, sürekli kanala takipçi bulunmayanlar hep izliyor, izliyor. Güzel. Takip et güzelim. Takip et, değil mi? Kanal genişlesin, kanalı herkes görsün, kanal büyüsün, değil mi? O yüzden artık bundan böyle karar aldım. Kanala takipçi bulunanlar sebebiyle bir yorum sağlayacağım. O yüzden hemen kanala takipte bulunun aşağıda, tamam mı? Evet, gel bakalım. İki deste oluşturacağız yine, tamam mı? Bugün yine konumuz, tekrar belirteyim, deste oluşturacağız. Her çarşamba günü kolektif yorumla karşınızdayım. Evet, gelin bakalım. İki deste oluşturacağım yine. Evet, taşları da belirledim orada. Çünkü doğrudan beni çektiler. Gel bakalım, süper. Kavuşacak mısınız? Bir numarayı oluşturuyoruz. Evet. 2 numara. Oh, 2 numara dedik ve attı. Alalım onu hemen. Kavuşacaklar mı? Evet, süper. Şimdi 2 numaramız, bu da bir numaramız canlarım. Şimdi bakalım hangisiyle ilk olarak enerjiniz uyacak, tamam mı? Şimdi güzel taşları da belirledik. Bir numaraya mor taşı koyuyoruz. Mor doğal taş.
2 numaraya da aslan gözü. Bunların hepsi doğal taş güzellerim. Bunların da siparişini vermek şeyindeyseniz de bana geri dönüş sağlayabilirsiniz. Doğal taşlar meditasyon için, çakra temizliği için ve yeni ay dolunay zamanlarında kullanılan değerli taşlardır. Evet. Çekildiğinizi varsayacağım ben hemen mor taşla başlamak istiyorum sevgili canlarım. Bakalım. Ametist taşı, mor taşın sahibi olanlar kavuşacaklar mı? Gelin bakalım bakalım. Ha, hadi bak burada pişman olunucu laflar söylemiş ve bak burada ölüm kartı beraber ilişki bitmiş. İlişki kopuş olmuş diyor. Evet, net bir şekilde ölüm kartını verdi. Ama benim aldığım hissiyatım şöyle severek ayrılmak. Su grupları, akrep özellikle ve ikizler, terazi, kova. He. Şimdi bak burada koşullar gereği diyor. Evlilik, aile temasından dolayı burada bir kopuş olmuş ama birbirinize karşı da çok yoğun bir sevginiz varmış. Çok yoğun bir bağlılığınız varmış ve hatta bazılarınız ciddi ilişki. Hatta bir eş evlilik yolundayken diyor aşk ilişkiniz bitmiş olduğunu ve bununla beraber böyle birbirinize karşı da pişman bulunacağınız, hele ki bunun pişman bulunacağı laflar söylemiş olduğunu gösteriyor ve senin yıkmış. Yani yaptığı durumlar, söylediği sözler hiç beklemediğin gibi davranmış. Böyle seni tepe taklak etmiş olduğunu bana buradan verdi kartında. Hele ki yaptığı sözlerle diyor bana kartın. Hani adeta sana burada büyük bir bitiş, kaos bana burada verdiğini söylüyor. Ama bak şu an bunu yapmış ama bak kendisi nasıl bir halde. Bak bakar mısın? Rezil bir halde. Bak kılıç dokuzusu kartı. Pişmanlıklarla dolu olduğunu ve geberdiğini tabiri caizse gösteriyor bana kartım ve seni sürekli düşündüğünü. Ne gibi? Yani bir daha artık şimdi barışabilir miyiz? Bir daha artık şansımız var mıdır? Beni bir daha ister mi? Veya bana karşı güveni geri gelir mi? Diye kendine karşı çok fazla sorgu sual yaptığını gösteriyor. Bazılarınız bu kişiyle şehir mesafe farklılığı mı var? Gel bak 3 tane figür söyleyeceğim. Bazılarınız da bu kişiyle aynı iş yerinde çalışıyor. Evet, bu kişiyle bazılarınız aynı iş yerinde çalışıyor ve bu kişi senin böyle bir patronun, amirin üstün gibi veya senden daha böyle zamanlarda çalışan birisini gösteriyor. Ama bu insan o kadar ayrıntıcı bir insan ki. Ay bu ne böyle dedektif gibi bir şey. Yani sürekli sorgu sual, sürekli böyle bir güvensizlik yaşayan birisi.
Ve aşk, sevgi durumunda hep sürekli kontrol hakimiyette kendisinde olsun diye bekleyen bir bencilliyet durumunu gösteriyor kartınız ciddi anlamda. Ama bak çok detaycı. Senin şu an ne durumda olduğunu, ne halde olduğunu böyle sürekli düşünüyor, merak ediyor ve gözlem içerisinde olduğunu gösterdi. Toprak burcu tekrar belirteyim. Burada söz konusu. Ha, bak. Burada kavuşma sağlanacak lakin burada bana kartlarınızda şu durum var. Bakın burada ciddi anlamda bir güven zedelenmesi, güven sarsılması söz konusu. Kova, terazi ya da ikizler burcu bakın. Toprak, bir de su grubu var. Çok ciddi anlamda burada bir güven sarsılması görüyorum. Yani bazılarınızın devreye böyle bakın ben burada en yoğun hissettiğimi size söyleyeyim mi? En yoğun hissettiğim burada bir karmik ilişki var. Çünkü niye? İki tane kral kartı geldi. Yani iki tane partner kartıdır tabiri caizse. Ben burada karmik bir ilişki görüyorum veya kişinin sonradan devreye bir başkasını devreye sokması gibi bir durum. Ama şu anda seni deli gibi takip ediyor ve sana karşı da haksızlık yaptığını bilincinde ve konuşmak isteğinde ve konuşacak. Sana karşı şu an bu insan soğuk davranıyor diyor. Ve en önemlisi sen bunu hala seviyor musun? Sen buna karşı nasılsın? Ne durumdasın? Biriyle konuşuyor musun? Çok karamsar. Bak öyle böyle değil. Çok karamsar ve haber almaya çalışıyor. Bak haber almaya çalışıyor. Adeta meraktan ölüyor. Ama çok da kararsız. Nasıl yapması gerektiğini farkında değil bazı şeyleri. Ve işin garibi yani bak bir yanı farkında kendisinin çok böyle haksızlık yaptığının, üstün geldiğinin ve zeytinyağı olduğunu farkında. Fakat bir yana diyor ki yani yaptım evet ama böyle bir üstü kapatıyor. Çok şey bir insan bakın bu gizli çapkınlığı verdi bana bu deste. Bu deste tehlikeli gizli çapkınlığı veriyor. Birileriyle konuşuyor, konuşmadım. Eğer eş evliyse bakın partnerine karşı ilgili ama diyor ki böyle değilim. Gizli gizli halt çeviren birisi bu. Yani bakın partnerle çünkü en yoğun gelen tabloda bunu gösteriyor ve aşırı despot birisi ve kinci birisini gösterdi. Kavuşma var mı? Kavuşma var ama burada diyor ki kartlar hemen öyle kolay değil. Burada en önemli konu güven sorunu var. Güven problemleri olduğunu gösterdi. Peki. Gel bakalım. Biraz daha bir bakalım.
Evet. Gel bakalım. Evet, kavuşma olacak mı diye bir şöyle bir karıştıralım bir daha. Kavuşma olacak mı? Çok gergin bir enerji hissettim ben bu desteden ya. Şuradan çekmek istedim. Gel bakayım. 3 tane çekeceğim şu desteden. Bak tembellik. Bekliyor yani, şu an bir hamle yaptığını göremedim ben de aynı. Atılım gelecek. Bak kutlama. Ne dedim? Canlarım bakın ne görüyorsam olumlu ya da olumsuz size her şeyi söyleyen birisiyim. Her daim. İster burada olsun, ister seansta olsun. Her şeyi söyleyen birisiyim. Bu insan gizli çapkınlıkları bulunan birisi. Etrafında çok partner bulunduğunu savunuyor. Kendini böyle çok çekici görüyor. Yakışıklı, güzel. Hani herkesin bunu beğendiğini savunuyor. Biraz böyle bir megaloman, böyle biraz kibirli bir tavrı gösterdi ama bak atılım kartı gelecek, kavuşacaksınız. Ama burada hemen bak tekrar belirteyim. Burası çok kıymetli. Bana burada hemen her şey eskisi gibi olacak veya her şey sıfırdan başlayacak demiyor kartınız. Bana burada sürecin bakın zaman da vermeyeyim lakin çünkü zamansız çekiyorum da. Ama 2-3 ay en az bir zamana ihtiyacınızın olduğunu kartlarınız vermekte. Haberiniz olsun demek istiyorum. Çünkü ciddi anlamda böyle bir güven zedelenmesi hissettim. Gel bakalım. Bir de aşk kartı çekelim bu desteği için. Hadi bakalım. Ametist taşı için aşk kartları. Cazibeni kullan. Bak evlilik, evlilik, evlilik. Benim buradan aldığım en yoğun hissiyat karmik ilişkiler mi bunu daha çok tercih etti? Ya da öyle bir sevginiz vardı ki eş evliliğe kadarmışım gidiyordu. Çaba göster, ilişkini kurtar dedi son olarak da. Peki. Artık herkes kendi durumuna göre çeksin, tamam mı? Gelin bakalım peki ne yapmanız gerekiyor diye bir rehberlik kartlarınıza soralım. Ne yapmalı mor ametist taşını tercih etmiş olanlar? Ne yapmalı? Tetikte ol dedi. Gel bakalım kafandaki soru işaretlerinden, kuruntularından şimdi kurtulduğun takdirde huzurun kapısı sana açılır. Kafanda sürekli o öyle miydi, bu böyle miydi, geçmişte şöyle oldu, böyle oldu, bunu dedi, bunu yaptı dersen işin içinden çıkamazsın ve bunlar senin kabusun olur dedi. Bak ve kahkaha kartı. Gülümse, keyfine bak, ye, iç, gez, dolaş. Keyfine bak, huzuruna bak diyor kartların. Peki. Gel bakalım bir de rehberlik kartları çekelim. Mor ametist taşı için. Vallahi bak bir şey değil mi? Bu destede ciddi anlamda başım ağrıdı. Ya sıkıntı var ya da nazar var. Haberiniz olsun demek istiyorum. Gel bakayım.
Affet, yüreğindeki bu sıkıntıyı bırak ve bunun huzurunu yaşa diyor. Hafifliğini yaşa bak, affet. Görüyor musun? Affet. O yüzden sevgili ametist taşı, net olarak bazı şeyleri bırakman gerekeceğini, hele ki şimdi geçmişteki durumları bırakman gerekeceğini bana buradan kartların çok kesin verdi Canıko. Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş sağlayabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamlı gelmesini istiyorsanız da kanala da takipçi bulunun ki artık bundan böyle sadece kanala takipçi bulunanlara niyetle yorumlar yapıyorum. Herkese niyetle değil. O yüzden hemen kanala da abone olun demek istiyorum. Evet. Gelin bakalım. Sevgili aslan gözünü tercih etmiş olanlara bir bakalım. Kavuşma olacak mı? Evet. Aa, güzel. Değnek altılısını verdi ilk başta. Harika. Koç aslan ya. Ay çok güzel geldi burası. Bak burayı bana direktmen evliliği verdi. Bazılarınızda ve kupa dörtlüsü. Şimdi bak burada küsmek, alınmak sözcükleri, darılmak, incinmek sözcükleri var. Evet. Burada bazılarınızda şunu gördüm. Hiç beklenmedik bir durum karşısında böyle bir stres olmuş, kırgınlık, üzüntü, gerginlik olmuş diyor. Ya bir şey söyleyeceğim. Bazılarınız bu kişiyle evli mi? Çünkü bak dünya kartı var ve bak yani simgesine bakın, o yüzden söyleyeceğim. Evli misiniz? Ya da şimdi çocuk gündemi, hamilelik gündemi mi var? Bazılarınız çünkü bakın şimdi dünya kartı öyle bir yere geldi ki yani mahkemenin yanına geldi. O yüzden belirtmek istiyorum size. Şimdi bak burada sinsilellalık olmuş. Karşı taraftan gelen bir sinsilellalık. Böyle işine gelmediği gibi davranmak, işine gelmediği gibi şeyler yapmak ama hiç beklenmedik bir zamanda diyor. Ama şu an hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Keyfine, yoluna baktığını ve sorunları, gündemleri takmıyor gibi davrandığını ve bu da seni kırdığını, bu da seni üzdüğünü gösteriyor. Gel bakayım, biraz ayrıntı isteyeceğim ben bu desteği için. Aa, gel. Burada evet. Bak senin bu kişiye karşı güvenin sarsılmış. Senin bu kişiye karşı yani ciddi anlamda güven bir sarsılması var. Ama söylediklerinden dolayı bak çünkü sen bundan hani bak burada çünkü şimdi güzel bir birliktelik varmış bak. Güzel uyum, harmoni ve dengeli bir aşk, sevgililik döngüsü varken veya bir evlilik varken diyor. Birden bir çıkmaza girdi bu diyor.
Birden çıkmaza girdi ve bana diyor hani hiç beklemediğim laflar söyledi ve diyorsun ki beni çok kırdı, incitti ve beni çıkmaza soktu. Ben şu an ne yapmam gerektiğini farkında değilim diyorsun. Ve kafanda bir sürü tilki var. Yani hepsi bak şimdi çok çok farklı bir şey söylüyor. Ve şu var bak, senin de çevrende bu kişiye de karşı dolduranlar var diyor. Dikkat demek istiyorum. Yani farkında olmadan dolduruluyorsun bu kişiye karşı, partnerine karşı diyor kartın. Gel bakayım peki ne olacak bu? Bu da yorgunluk gördü. Ha, gelecek. Ay ne yakaladım. Değnek kralı ve değnek kraliçesi. Ne güzel. Ay çok güzel. Bak bak bak. <laughs> Karı koca kartlarıdır bunlar. Karı koca. Karı koca kartları. Burada kesinlikle bir kavuşma olacak ve diyor ki birbirinize duyduğunuz aşk, tutku, arzular kopmanıza izin vermeyecek diyor. Ve bununla beraber bak şu an evet kendinizi böyle çıkmazda, yorgunda görüyorsunuz ve böyle bir bitkin halde gördüğünüzü kartların söylüyor. Ve bazılarınız diyorsunuz ki biz artık barışamayız. Çünkü bana diyorsun yani bunları bunları söyledi ve beni incitti ve beni kırdı, yordu ve ben bunlara karşı güvenemiyorum, güvenim sarsıldı diyorsun. Ama kart diyor ki bak tutku yeniden sizi birleştirecek ve tutku şimdi yeniden hükmedecek diyor kartınıza baktığımızda. Kesinlikle burada kavuşma var. Hatta buradaki şimdi kavuşma durumu daha böyle bir şimdi kısa vakiti gösteriyor. Böyle bir 2 ay veya 2 haftalık bir zaman dilimi söyleyebiliriz. Çünkü burası daha da böyle bir şimdi kısa vakiti gösteriyor ve buradaki sorunlar böyle hemen tatlıya bağlanacak. Hele ki bak tekrar belirteyim. Birbirinize duymuş olduğunuz tutku, aşk sizin kopmanıza izin vermeyecek diyor. Burada kesinlikle bir ruh eşliliği var ve hatta bu aşk, sevgililik durumu da evlilik ve şimdi <laughs> bazılarınızın da taşlanacak diyebiliriz. Peki. Gel bakalım. Sevgili aslan gözünü tercih etmiş olanlar. Hah, yine bir tüpçü esiriyle karşınızdayım. Gel bakalım. Ay! Şimdi de Siri şey yapıyor. Enerjiye bir bakalım. Geçmiş yaşamlar. Politika. Bazılarınız yeni ay zamanında mı şey oldu ya? Hı?
Çünkü bazılarınıza ciddi anlamda bunu verdi. Yeni ay zamanlarında böyle bir sıkıntının böyle daha bir şimdi çoğunlaştığı, yoğunlaştığı bir zaman dilimi olmuş ve bak bununla beraber tekrar belirteyim. Politikanın hemen bir şeyine kutlama kartı geliyor. Bak demem o ki farkında olmadan çevrenizdeki insanlar size dolduruş veriyor, gaz veriyor. Bunun da çevresinin şimdi sana karşı doldurduğunu gördüm. Ve senin de çevren seni şimdi dolduruyor farkında olmadan diyor kartım bak. Ve geçmişte şu var. Bazılarınız da çünkü net verdi burayı. Beni koruyamadı. Yani hiç beklemediğim bir davranışta bulundu. Hiç beklemediğim söz söyledi. Ve beni koruyamadı gibi bir laf durumunu bana buradan verdi. Bununla beraber kişide sürekli geçmiş takıntısı var ama tekrar belirteyim hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Çünkü niye bu insanın karakteri böyle? Ve böyle tekrar belirteyim. Koç aslan yay çok geldi biliyor musunuz bu desteği için? Yani direkt ben söyleyebilirim. Koç aslan yani hadi, hadi bir de toprak olsun. Toprak bu iki deste o kadar kendini bağırdı ki bu iki burç. Peki. Gelin bakalım bir de aşk kartları çekelim bu deste için. Aslan gözü için aşk kartları. Ay ne kadar güzel evlilik buna da verdi. Bakar mısın? Ama ben burada tekrar belirteyim. Burada bir evlilik kesinlikle görüyorum bazılarınızda. Hadi bakalım şifa olsun. Aşk, çekim yasalı, bir de şunu çekelim. Seni düşünüyor. Ay tatlışkom benim. Gel. Peki. Ne yapmalısınız? Sevgili aslan gözünü tercih etmiş olanlar. Ne yapmalı? Ne yapmalı acaba? Ay cinsellik kartı geldi. Arzularının, tutkularının peşinde. Aa kız bu ne? Cinsellik ve arzu. Kız ne oluyor? <laughs> Cinsellik. Bak isteklerin, arzuların peşinden git. Bu kişiyi sorgulama. Sana karşı bu kişinin yaptığı durumları sorgulama. Bu kişiyi sorgularsan bir yere varamazsın diyor. Kendini zamanı bırak, kendini suya bırak, kendini yola bırak diyor. Ve bununla beraber bütünüyle değerlendir. Bak bu kişiyle durumunu, aşkını, yani sürecini bütünüyle şimdi değerlendir. Biz böyleydik, böyle oldu dememen lazım diyor. Ve tekrar belirtebilirim. Bu kişiyi sorgulama, aşkını, ilişkiyi sorgulama. Çünkü şu an sorgulasan da bir şey elinden geçmeyecek diyor kartınıza baktığımda. Peki gel bakalım sevgili melek kartlarından bir bakalım. Evet, <laughs> melek destesi. Gel bakalım neler söyleyeceksin. Işığı yarat. Düşüncelerinle, duygularınla bu dünyayı yarat. Sonra bu dünyada da yaşaman an meselesi dedi. Sevgili aslan gözleri için kartlarımız bu şekilde konuştu.
Evet canlarım. Benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilir. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamının gelmesini istiyorsanız da kanala da abone olun demek istiyorum ki artık bundan böyle kanala takipçi bulunanlara <laughs> niyetle yorumlarımızı gerçekleştiriyoruz. Yani herkese niyetle değil, o yüzden hemen kanala aşağıda tıklayın. Takipte bulunun, tamam mı? Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.